Bir mimari projeyi tasarlarken onu her yönüyle düşünmek zorundasınız. Statik konusunda bilginiz olmak zorunda çünkü ilk kolonları mimar yerleştirir. Bakın piyasada şu anda o kadar hakim bir durum var ki ve ben bu duruma maalesef çok üzülüyorum. Çünkü pek çok mimari proje, ben çok mimari proje revize ediyorum yaptığım işler arasında. Hep problemli mimari projeler bize geliyor ve şöyle bir hakimiyet var. Yani mimar genelde yerleşim planı tasarlarken hep statiği ikinci plana atıyor. Bu en büyük hata, bunu yapmayın. Bir kere bir deprem esnasında yapıyı ayakta tutan en önemli şey iskelettir, değil mi? Taşıyıcı sistemdir. Yani taşıyıcı sistemi doğru kurduğunuz sürece, bakın bu söylediğim çok önemli. Bunu deprem bölgesinde de biz gördük. Eğer yapının taşıyıcı sistemi doğru kurgulanıyorsa, taşıyıcı sistemin uygulanmasında küçük hatalar dahi olsa o yapı ayakta kalıyor. Bunu gördük. Ama bu doğru kurgulanmadığında, hasbelkader kurgulandığında, mesela biz fakültedeyken bir takım şeyler öğretilirdi bize. Yani o zaman çok anlamıyordum ama bölgeye gidince bunun önemini anladım. Dediler ki mesela yapıyı olabildiğince simetrik tasarlayın. Evet, simetrik yapacaksınız demek değildir bu yapıyı ama simetrinin depremde ne kadar önemli olduğunu biz aslında gördük. Yani bir sistemin stabil olmasını, simetrik bir binanın çalışırken deprem yüklerine daha kolay cevap verdiğini ya da bir yapıda perde kolonların ne kadar önemli olduğunu ya da bir yapıda asansör kulelerinin perdeyle çevrilmesinin ne kadar önemli olduğunu deprem bölgesinde gezerken fark ettik. Bununla ilgili de değerler de daha ilk sizin mimari projenizi oluştururken mimar tarafından oluşturulan değerler. O yüzden bir yapı tasarımına başlarken mutlaka statiğinizi ön plana alarak bunu yapın.